Ne?
Otur.
Bu Subaş. Kamera odasından sorumlu. Partide o da vardı.
Tatlım, evet bu adam Subaş işte. O benim için çalışıyor. Onu ben tanıyorum.
Ha, nereye gidiyorsun? Otur.
Her şeyi biliyor. Polisin ondan partinin kamera görüntülerini isteyip istemediğini sorun. Bakalım size ne diyecek.
Konuş.
Polis dikkatsiz davrandı.
Ben açıklayayım. Polis cebimde bir paket madde buldu. Bu yüzden memurlar beni tutukladı. Ama Preeta suçu üstlendi. Polis olayı araştırmalıydı. Kamera görüntülerini kontrol etmeleri gerekirdi. Haklı mıyım?
Evet, bunu biliyordum.
Bay Karan Luthra, biz araştırdık. Kamera görüntüleri kayıp. Çünkü elektrikler gitmiş.
Bu çok saçma bir bahane. Bu nasıl mümkün olabilir? Tüm kulüpte ışıklar yanıyordu. Partinin yapılacağı salon bile bayağı aydınlıktı. Ama nedense sadece olayın olduğu bölgede elektrikler kesildi. O bölgenin kamera görüntüleri de kayıp. Onun suçlularla işbirliği yaptığından adım gibi eminim.
Bu kişinin suçu yüzünden Preeta'nın ceza çekmesine kesinlikle izin vermeyeceğiz. Polisten bu olayı yeniden ayrıntılarıyla soruşturmasını istiyoruz. Bu adamın cezalandırılması gerekiyor.
Oh hayır, adam yakalandı. Ya şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız şimdi? Lütfen bir şeyler düşün. Planımız bozulacak.
Biliyorsun baba. Hepimiz Karan'ın yakında özgür olacağını biliyorduk. Ancak Preeta, Karan'ı kurtarmak için büyük çaba sarf etti. Hapisten çıkmasına yardım ederek itibarımızı kurtardı. Onunla gurur duyuyor.
Karina, umarım Preeta hakkındaki fikrin değişir.
Bir de bize bakın. Karan'a yardım edemedik. Bunun için üzgünüm. Hiçbir şey yapamadık. Suçlu hissediyorum.
Polis geldi.
Oh hayır.
Müfettiş, o suçlu. Lütfen onu tutuklayın.
Evet müfettiş. Onun adı Subaş. Suçlularla işbirliği yapmış. Kanıtlarımız var. Onu sorgularsanız suçluları bulabilirsiniz efendim.
Bu sefer hata yaptığımızı kabul ediyoruz. Ama hatamızı düzelteceğiz.
Böylesine büyük bir hatayı nasıl yaparsın? Sen sorumlu bir polis memurusun. Böyle büyük bir davada nasıl dikkatsiz olabilirsin?
Söylesene, bir bayan memur bir erkeği tutuklayabilir mi?
Evet.
Yani demek istediğim, kanun bu konuda ne diyor?
Şu an bunu mu düşüneceğiz yani? Neden anlamıyorsun Karan? O bir polis memuru değil. O benim arkadaşım.
Baksana. Müfettiş kılığına girerek büyük bir risk alıyor. Bunu bize yardım etmek için yapıyor. Anladın mı şimdi? Biliyorsun insanlar genellikle bir polis memurunun önünde korkarlar. Subaş var ya, onu ancak böyle yaparak korkutabiliriz. Bekle, her şeyi söyleyecek.
Bu harika.
Şimdi ne yapacağız ha? Bizi ifşa edebilir.
Tatlım, sanırım her şey bitti. Bak beni dinle. Bence en iyisi bu ülkeden kaçmak, tamam mı?
Ne?
O aptal Subaş beni arıyor şimdi.
Hadi aç.
Hoparlörü alayım. Evet söyle.
Alo. Başım büyük belada. Artık yalan söyleyemem. Senin parana ihtiyacım yok. Sadece beni bu sorundan kurtar. Aksi takdirde polise gerçeği anlatacağım. Anladın mı beni? Artık yapacağım bir şey yok. Tutuklanacaksınız.
Aklını mı kaçırdın sen? Bak beni iyi dinle, tamam mı? Bana karşı bir şey söylersen beynini dağıtırım senin, anladın mı beni? Kapa o çeneni.
Yeter efendim. Tehditlerinize daha fazla tahammül edemeyeceğim. Gerçekleri söyleyeceğim.
Tamam lütfen beni dinle. Gerçekten üzgünüm. Bir şey düşünmeme izin ver bana. Yani sana yardım edeceğime söz veriyorum. Dinle Subaş. Bak en iyisi. Hemen hemen bir hikaye uydur. Görüntülerin yedeği yok mu? Onları söyle, belki onları gösteririz.
Ama yedeği yok. Bende sadece bir nüsha vardı. Ve onu da sana verdim.
Aman tanrım, biliyorum. Dinle, biliyorum. Ama yedeğin sende olduğuna dair polise yalan söylemelisin. Gerisini bana bırak, tamam mı? Bir plan yapmalıyım. Bana sadece 10 dakika ver.
Tamam.
Kalk. Hadi. Yüzünü herkese göster. Utanmanın zamanı değil. Hadi gel. Yürü. Söyle. Neden saklanıyorsun ha? Herkese doğruyu söyle yoksa vururum.
Tamam. Evimde görüntülerin yedeğini aldığımı kabul ediyorum. Bana 10 dakika ver. Birinden getirmesini isteyeceğim.
10 dakika mı? Sorun değil. Görüntüler senin evinde mi? Şimdi evine gidip o görüntüleri kontrol edeceğiz, tamam mı?
Hayır. İnan bana. Sana vereceğim.
Sana neden inanalım ki? Hanımefendi, lütfen hemen onu tutuklayın.
Onu tutuklayın.
Ve konuşana kadar da hapishaneden kesinlikle çıkartmayın.
Hadi. Hadi yürü hadi.
Götürün onu.
Hadi.
Planın nedir?
Plan mı dedin? Oraya gidip onlara gerçek görüntüleri vereceğim.
Aklını mı kaçırdın?
Sana oradan deli gibi mi görünüyorum Sherlin? Neden anlamıyorsun ki? Görüntüleri değiştireceğim. Bir düşünsene, aynı gerçek gibi görünecek. Onları götüreceğim.
Nasıl?
Bak tatlım, görüntülerde Karan'ın cebine o paketi koyan adamın yerine başka bir adam koyacağım. Ben de bu sayede herkesin gözünde kahraman olacağım. Anladın mı? Evet, kimse biz olduğumuzu anlamayacak. Canım, sakın merak etme. Ne yapıp edip Karan'ı içeri atacağım. Ve ondan sonra bütün meydan bizim olacak, istediğimizi alacağız.
Ama bunun ne faydası var? Başa geri döndük. Farkında mısın sen?
Ama tatlım, şu anda kendimizi kurtarmamız çok çok önemli. Bazen bir savaşta geri adım atabilirsin. Karan ve Preeta'yı sonra cezalandırabiliriz. Şimdi hemen gidip planımı uygulayacağım. Hemen döneceğim sonra, tamam mı? Sen burada bekle beni.
Hey dinle. Şu saat ve kendine taktığın her şeyi çıkar Prithvi. Ve hatta ben de çöpe falan at. Kimsenin görmemesi gerekiyor. Yoksa yakalanabiliriz. Tamam mı?
Güzel fikir tatlım. Seninle gurur duyuyorum gerçekten. Hiçbir şey için endişelenme sakın. Ha? Her zaman seninleyim ben, tamam mı? Her şeyi halledeceğim. Korkma sakın.
Onu nereye götürecek? Demek istediğim, arkadaşın polis memuru kılığına girdi ya. Aa, onu evine mi götürecek? Yoksa onu kasabanın dışındaki bir depoya götürüp bağladıktan sonra işkence mi edecek? Söyle.
Saçmalama Karan. Zaten çok endişeliyim. Neden benimle uğraşıyorsun? Birini rahatsız etmek istiyorsan git subaşı rahatsız et. Ne yapacağımı bilmiyorum zaten. Görüntüleri var mı onu bile bilmiyorum. Şimdiye kadar birine satmış olmalı. Onları bulmamız gerekiyor.
Evet, haklısın.
Ne yapacağız?
Bir fikrim var.
Ne?
Neden bilmiyorum ama çok endişeliyim. Umarım Pragya ablam benim yüzümden başını belaya sokmaz. Ah, gitmesine izin vermemeliydim. Ne yapacağım ben? Affedersiniz efendim, dinler misiniz?
Sorun nedir?
Telefon edebilir miyim lütfen? Aslında daha yeni kız kardeşim buradaydı. Beni kurtarmanın bir yolunu bulacağını söyleyerek gitti. Sadece onun iyi olduğunu öğrenmek istiyorum.
Hanımefendi, hapistesiniz. Bir arkadaşınızın evini ziyaret etmiyorsunuz. Telefon görüşmesi yapamazsınız, anladın mı? Şimdi olduğun yerde kal, şuraya geç.
Herkesin başını bir sürü belaya soktum ben.
Bunu söylemeliyim Preeta.
Rişap, burada ne yapıyorsun? Ben çok üzgünüm gerçekten. Hepsi benim suçum. Keşke orada Karan'ı aramasaydım. O zaman her şey farklı olabilirdi. Çok üzgünüm, affet. Ve ben çok yanılmışım. Paket öylece elimde kalmıştı. Ben polisi görünce çok korktum. O paketi birdenbire Karan'ın cebine koydum işte. Bu yüzden Karan bir sürü belayla yüzleşmek zorunda kaldı. Bunu yapmamalıydım. Ben kötü bir insanım.
Neden böyle bir şey yapıyorsun Preeta? Neden? Ailemin itibarı için her şeyi riske atıyorsun. Neden?
<laughs> Ben üzgünüm Rişap.
Bana ne dediğini hatırlıyor musun Preeta? Çok iyisin demiştin. Bana yanlış bir şey yapmayacağımı söylemiştin. Yalan söylemeyi de bilmiyormuşum. Hatırladın mı? Sen de öylesin. Yalan söyleyemiyorsun. Yalan söylemekte çok acemisin. Her yalan söylediğin an insanların gözüne bakamıyorsun. Karan eve vardığında ailedeki herkes çok sevindi. Anlatamam Preeta. Evet. Bunun bir mucize olduğunu biliyordum. Tutuklandığını sonra öğrendim. Bir anda hayatım durdu ve nefes almayı unuttum Preeta. Ve şunu bilmelisin. Sen çok iyi birisin Preeta. Benim ailem için neden fedakarlık yaptın? Preeta, ailem için yaptıklarını ailemden hiç kimse birbiri için yapmaz. Hatta bu dünyadaki hiç kimse bu kadar ileri gitmez. İmkansızı mümkün kıldın. Unutma, seni çok seviyorum. Ben demek istediğim, bizim için yaptıkların gerçekten inanılmazdı Preeta. Teşekkür ederim.
Hayır Rişap. Karan için her şeyi yaptım. Biliyorsun.
Ne zaman başım belaya girse Karan işleri düzeltmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Başı belaya girdiğinde nasıl onun yanında durmayayım Rişap? O bunu hak ediyor. Ve biliyorsun, hatalı olan bendim. Onu oraya çağırmamam gerekirdi. Bu benim hatam. Biliyorsun, Karan benim çok iyi arkadaşım. Ah, onu zor durumda göremiyorum.
Preeta, seninle tanıştığım için gerçekten çok şanslıyım. İnan bana.
Rişap, ben telefonunu kullanabilir miyim? Veya sen neden abiyi arayıp Pragya'nın iyi olup olmadığını sormuyorsun Rişap? Daha yeni buradaydı. Kamera görüntülerini alacağını söyleyip buradan gitti. Onun için çok endişeleniyorum Rişap. Benim yüzümden başının belaya girmesini istemiyorum.
O kulüpte.
Eğer yapabilirsen... Ne?
Kulüpte. Hatta röportaj verdi. Kamera odasındaki adamın suçlu olduğunu söyleyip onu konuşturmaya çalışıyordu. Sakın endişelenme. Evet.
Gerçekten mi? Bu doğru mu?
Evet.
Pragya abla, onunla gurur duyuyorum.
Endişelenme sen.
Ama o iyi, öyle değil mi?
O iyi. Karan da orada. Karan onun yanında. Korkma, tamam mı? Merak etme.
Ha, Karan onunla mı?
Evet. Evet.
O zaman endişelenecek bir şey yok. Karan onunla ilgilenir. Ah, ah abla. Teşekkürler Rişap. Bu harika bir haber. Ah.
Bak Subaş, ne düşünüyorsun söylesene. Tamam, bak ben söyleyeyim. Neden seni tutuklamak için bir kadın polis geldi, bunu hiç düşündün mü? Söyleyeyim. Evinde uyuşturucuyla ilgili bir olay olmuş. Annesini ve kız kardeşini kaybetmiş. Uyuşturucuyla ilgisi olan herkesi tutuklayıp içeride dövüyormuş. Eğer hayatını seviyorsan konuş. Hatta birini en son karakola götürüyorum diye öldürmüş ve ormana atmış. Yani kendine dikkat et. Senin için söylüyorum. Bir düşün. Bence konuşmalısın Subaş.
Tamam, konuşacağım.
Ne?
Suçumu itiraf etmek istiyorum. Tamam, yeter artık.
Sen ona ne söyledin böyle Karan?
Beni tanımıyor musun?
Karan Luthra mı?
Ben Karan Luthra'yım. Bu benim için çocuk oyuncağı. Şimdi gösterinin tadını çıkar.
Elektrik kesintisi olmadı. Görüntü bende.
Söyle nerede?
Burada.
Tanrı'ya şükür. Sonunda kurtuldum.
İşte görüntüler. Nasıl ele geçirdiğimi düşünüyor olabilirsiniz. Bu aptal adam görüntülerin kendinde olduğunu televizyonda itiraf edince adresini öğrendim ve hemen evine gittim. Aile üyeleri görüntüleri silmeden önce onları tehdit ettim ve görüntüleri bana vermeleri için onları ikna ettim. Artık görüntüler bende. İsterseniz bakabilirsiniz. Onun bu davayla alakası ve ilgisi yok. İzleyince göreceksiniz zaten. Bu da Preeta'nın Karan'ı kurtarmak için suçu üstlendiğini kanıtlıyor.
Neden fikrini değiştirdi ki?
Siz görüntüleri izlediniz mi?
Evet, görüntüleri izledim. Aslında ben de çekimlerin içeriğini oldukça merak ediyordum. Çünkü içten içe Karan'ın masum olduğuna inanmıştım hep. Bu yüzden buraya geldim.
Lütfen bana belleği verir misiniz?
Tabii, elbette.
Teşekkür ederim.
Çok yazık. Sadece görüntüleri izlemedim. Üzerinde küçük küçük değişiklikler de yaptım, o kadar.
Cidden çok garip. Bu dolandırıcı neden bize yardım ediyor?
Bu alçak adam bütün sorunların temel nedeni. Onu asla bağışlamayacağım. Dinle. Çeneni kapalı tut. Eğer çeneni kapalı tutarsan ailen yüklü miktarda para alacak, anladın mı? Eğer bir kelime daha edersen seni affetmem ve seni hapse tıkarım. Anladın mı? Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Preeta senin yüzünden tutuklandı. Hepsi senin yüzünden. Aptal adam.
Bence hiç vakit kaybetmemeliyiz Karan. Bu belleği hemen karakola götürmeliyiz.
Tamam, onu en yakın karakola bırakacağım.
Tamam.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Affedersin. Bize görüntüleri getirerek sadece Preeta'ya değil tüm ailemize yardım ettiniz. Çok teşekkür ederim.
Hayır, hayır, sorun değil. Bu benim görevim.
Ben bunu karakola götürmeliyim.
Elbette. Bu seferki planımdan vazgeçmek zorunda kaldım. Kazanmaya her yaklaştığımda bir sorun yaşayıp duruyorum. Ama önemli değil. Sherlin ve ben gerçekten güçlü bir takımız. Bu aptalları mahvedeceğiz. Pişman olacaksınız. Bize bulaşmayacaktınız. Bekleyin ve görün.
Her şey sorunsuz gidiyordu. Keşke o kız Pragya kardeşinin imdadına yetişmeseydi. Ama sorun değil. Tıpkı şu anda fotoğraflarını paramparça ettiğim gibi. Onları parçalayıp bir köşeye atacağım, bekleyin. Pragya, sen bana çok acı çektirdin. Seni bağışlamayacağım. Beni tanımıyorsun. Hayatını mahvedeceğim senin. Benimle uğraşmayacaktın Pragya. Bunun intikamını alacağım.
Aman tanrım. Bu ablam neden hala gelmedi? Harita trafiğin az olduğunu gösteriyor. Şu ana kadar gelmeliydi. Nerede kaldı merak ediyorum.
Belki yanlış gösteriyordur.
Babaanne lütfen ona bilmediği şeyler hakkında konuşmamasını söyle. Harita yanlış göstermez. Bu haritaya göre ablam şimdiye kadar burada olmalıydı. Baksana hiç trafik yok. Ablam neden hala gelmedi ki?
Pragya, Preeta nerede?
Aman tanrım!
Preeta!
Aman tanrım! Geldi, geldi. Döndün abla. Çantanı versene.
Anne, ben üzgünüm anne. Hatamı düzeltmeye çalıştım ama çabalarım yeterli olmadı. Fakat Pragya ablam gelip her şeyi düzeltti. Artık buradayım. Anne, lütfen beni affeder misin?
Özür dilemene gerek yok. Aslında ben senden özür dilerim. Ufak bir hata yaptın ama ben sana bu konuda gereksiz yere sert davrandım. Seni ancak Karan'dan özür diledikten sonra affedeceğimi söylemiştim. Ama sırf benden af dilemek için kendini tutuklatacağını hiç düşünmemiştim. Neden suçu üstlendin ki? Beni affet lütfen, bunu yapmamam gerekirdi.
Anne lütfen. Böyle şeyler söyleme ne olur. Bu senin hatan değil. Aslında beni azarlamana sevindim. Ben senin azarlaman sayesinde hatamı anladım anne ve hatamı düzeltmeye çalıştım. Sayende Karan hapisten çıktı. İster inan ister inanma ama senin sayende Karan'ın geleceği ve kariyeri tehlikeden kurtuldu anne. Bu yüzden lütfen üzülme, artık Karan çok iyi. Endişelenme, tamam mı? Senin sayende oldu bu anne. Lütfen üzülme anne. Ablam sayesinde buradayım. Bak sana söz veriyorum. Asla yanından ayrılmayacağım. Hep dizinin dibinde olacağım. Yeter ki sen üzülme lütfen. Sen mutlu ol, bana yeter anne, tamam mı? Ah.
Ve babaanne, lütfen annemi ağlıyormuş gibi düşünme. Baksana ağlamıyor. Değil mi anne? Bak ağlamıyor. <laughs> Bugün mutlu olmamız gerekiyor. Bugün Preeta, Srishti ve ben çok uzun bir aradan sonra birlikteyiz. Bugün sadece senin yaptığın o sıcak özel çayı içmek istiyorum anne, tamam mı? Ve o sımsıkı sihirli sarılmayı istiyorum. Onu çok özledim.
O sihirli kucaklamayı sadece ben alabilirim, anladınız mı? Sen benim süper kahramanımsın. Ablamı hapisten çıkardığın için teşekkür ederim. Eskiden senden nefret ettiğimi biliyorsun ama şimdi seni çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum seni.
Samir'den daha mı çok seviyorsun?
Herkesin önünde neden bahsediyorsun abla?
O ne hakkında konuşuyor Samir kim?
Hayır abla, yok bir şey. Kısa boylu ve kibirli bir adam işte. Önemli biri değil, boş ver.
Ama Samir onu çok seviyor. Ve biliyor musun? Hatta saçlarını da bir ara onun istediği renge göre boyadı abla. O kadar komikti ki sanki saçında parti vardı. Çok iyiydi.
Sen görürsün. Seni affetmeyeceğim. Gel buraya.
Hey, sakin olun.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun?
Gelsene. Gel göstereceğim gününü şimdi.
Dur!
İkisi de büyüdü ama bazen hala çocuk gibi davranıyorlar. <laughs> Hallerine bak.
Anne bazen ben Bulbul'u çok özlüyorum. Ve o zaman ne yapacağımı bilmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.